Şahsı daha ya.
Kese ya.
Şey arayın. yüz on iki ara, yüz on iki ara.
Abi nefes alıyor mu?
Abi hastane yani. Hiç kaldırma, hiç kaldırma. Kimse var mı başka içeride?
Ambulans, ambulansı arasın biri.
Suyu olan var, su su. Su su varsa su getir. Araçta başka adam var mı?
Hiçbir şeye karışmasın kimse. Abi yok, hiçbir şeye karışma.
Ses geliyor.
Telefon abi bak benzin benzin abi tamam benzin abi.
Kimse sigara yakmasın. Kimse sigara yakmasın.
Yok yok hiç elleme.
Yok, ona yeri gelecek. Kimse karışmasın.
Hiçbir şey elleme. İçeride kimse var mı? Valla bir tane çıkmış ama. Hala bir bak başka var mı adam?
Peçetesi olan var, peçete.
Ya bir adam sanki buradadır.
Sanki. Ya buraya peçete ara bir bine peçete.
Demek ki iki tane adam var. Ha iki tane telefon var burada.
Nana bir tane daha var, ayağı var.
Biri, biri daha olacak. Telefon batarya bak burada anahtarlık da var. Hiçbir şeye dokunmayın.
Yaralı var tabii var. Yanında kim var?
Burada benzin şey de var. Buna da yaklaşmayın kimse.
Ama sigarayla gelme, sigara içmeyin.
Yok, yok, Abi sigara içme abi. İçmeyin ha. Sigara içmeyin burada. Abi işe bak.
Abi ya benim iş kanaması kadar ya belki.
Tamam. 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 Arkadaşlar arabalara geçin hadi.